Oyun Kapanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan.
Ben de İlker.
Ben Ali.
Ben Beytullah.
Bugün sizlerle birlikte grup kurduk.
Ben oyun canavarı.
<laughs> Arkadaşlar. Ee, yanımda Beytullah abi ve Ali abi var. Merhaba.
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 Serimize konuk oldular.
Evet. Ya vurma vur.
Ben birine vurdum yanlışlıkla.
<laughs>
Lan! Oğlum alma lan onları. Alma onları.
Bu sattı.
Alma onları. Ben onları ne güçlükle senden çaldım lan.
Bu evin içine odunu koyana, bu evin içine odunu koyana.
Oğlum zombi.
Oğlum eve gelin eve. Kapıyı kapatın.
Ali abi dur, seni koruyacağım. Yakışıklı erkeğine gel.
Hem öldürdün beni hem de koruyacaksın ha. Sen şey.
Oo, bu nasıl zombi lan?
Umarım Beytullah abiyle bizim sesi alıyordur.
Bu zombi biraz
Cadı cadı zombi olmuş.
Ne cadısı lan?
kaç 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 kaç.
O köylü zombi salak.
Hasan olmasa tutuyorduk orada şimdi.
Aa örümcek. Woohoo!
İlker, çılgın İlker örümcek
Ze
Abi bende havada gidiyor, yavaş gel.
eşliği.
Zehirle beni.
Lan oğlum yürü git lan.
<laughs>
Beni gören var mı? Ben mal mal.
Zaten Azrail gibi dolaşıyor etrafta.
Oğlum beni ben böyle
Aha.
İsme bakarsan zaten ne olduğumu anlarsın.
Bu bölüm hadi kapışalım.
Hayır hayır abi hayır.
Ne yapacağız?
Oğlum gel yapalım. Şunları da yatak yapalım.
Aynen.
Şunlara ne?
Size yatak yapalım.
Tabi. Tabi tabi.
Ab abicilerime yatak yapalım.
Azrail seni. Lan ne yapıyorsun oğlum sen?
Ali abi yemek istiyorsan gel şurada e, koyu e, inek spawnları var.
Nerede?
Aha burada.
ben
Ben size yatak bulacağım.
Neredesin
ben de
Gel buraya.
oğlum sen?
Gel buraya bak, karşındayım.
Aa gördüm ben.
Hasan chest'ler geçmiyor yok.
Aha bak ben, benim bak oradayım.
Aa örümcek geldi.
Oha örümcek.
Allah Allah.
Kardeş.
Oğlum eve sokmayın bak örümcekleri.
Evde
Vurun vurun.
Ali abi hayatımı kurtardın.
değil ki zaten.
Ben kurtardım lan. Aa.
Sana ne oluyor? Sana hayırdır lan?
Beytullah abi hayatımı kurtardın.
Beytullah sen...
Aa burada inekler var. Ben bunları yiyeyim.
Beyler.
Alın size kask atayım bir tane. Yine size kask atıyorum.
Beyler.
Beytullah.
Neredesin?
Kim alırsa. Bakın buraya attım.
Size yatak yok.
Ben gördüm.
Harbi yok, size yatak yok.
Şu ineği öldürdüm ben.
Ben kask aldım. Aa.
Beytullah abi zombi.
İnek öldürmek haram mı?
Tipime bakın, gözüm.
Fırınınız var mı sizin evde?
Var var.
Öldürün lan şunu.
Gel de benim pişmiş etim var.
Aa ben koyun buldum.
Aynen beyler.
Ben gidiyorum. Ali yardım et oğlum, burada zombiler var vallahi.
Ali al beni.
Aa Creeper mı lan o? Kaçın amına.
Creeper.
Creeper mıydı? Neydi onlar?
Creeper, Creeper.
Creeper. Her anasını.
<laughs>
Bir tane yün buldum ben. İki tane yün buldum şu anda.
İlker uçuyor ya.
Ali gel aşağı.
Abi Creeper'ı öldürmemiz lazım, dur.
Bela ben aşağı iniyorum.
Creeper'ı İlker halletsin.
Ne var lan?
Ben aşağı
O takıldı.
Atlama.
aşağı ilk defa ben ineceğim şimdi.
İn, bak chest'e karışmayın gençler, tamam mı?
Abi lag var biraz arkadaşlar.
Chest'leri karıştırmayacağım. Ben fırında et pişireceğim.
Ha tamam.
Ben zırh aldım.
Bak ya.
Benim chestimden aldın değil mi? Allah ben kullanmıyorum zaten onları.
Şuna bak ya.
İlker bencil biraz. Gerçek hayatta da öyle.
Bencil mi? Abi alma şu chest'i. Chest'ler benim. Ya Beytullah abi ya.
Vallahi bir şey almadım. Aa kılıç var burada lan.
Ya oğlum.
Beytullah bir şey yapmadım dediğin zaman.
Beytullah abi benim chestimden o zırhları al. O.
Aa niye öldürüyor bu mal bizi?
Alma.
Gerizekalı. Aa örüm.
Vereceğim vereceğim.
Bir dakika lan ben yukarı çıkamıyorum. Kaldım burada.
Lan örümcek var peşimde. Aman.
Çünkü oturmuşsun herhalde. Yok tamam.
Ne haber lan örümcek? Aa bir şey yapmadım.
Gel ben senin eşyalarını aldım vereyim.
Gerizekalı bütün eşyalarımı döktü.
Ama alıyorsun abi.
Oh. Bir kalbim kala.
Lan almıyorum, açıyorum, bakıyorum içine.
O benim eşya chest'im eşya. Video şu an değil mi? Hasan.
Evet.
Evet şu anda biz ne yapıyoruz gençler?
Burada havuz var, ben oraya girmeyi düşünüyorum.
Grup.
Aa, aa biri zombi şey öldürmüş.
Ne yapalım bu bölüm ya?
Bence mal mal.
Bence ilk şunları bir yatak yapak.
Dövüş.
Abicilerime.
Bende iki tane yün var valla.
Oyun canavarları ne yapıyorsun?
Lan gel gel vereyim. Lan gel gel.
Niye veriyorsunuz oğlum siz?
Kanka yanlışlıkla oldu.
Ne oluyor lan?
Ali'ye verin, o çok sever.
Al.
Dur şuraya koydum.
Neredesin abi?
Buradayım.
Şu Beytullah öldürmek lazım ya.
Gel.
Tam bir şeref.
Ne al?
Ben jungle biyomundayım şu anda.
Bir şey almadım abi.
Ben buraya oturacağım.
Yemin ederim bir şey almadım.
Dur atacağım.
Ben buraya oturdum.
Durun lan, ben kendi medeniyetimi kuracağım.
Ne diyorsun oğlum?
Kendi medeniyetimi kuracağım.
Bu ne oğlum, bunlar benim değil.
Senin.
At at. Derilerin hepsi benim.
Diyorum işte atıyorum. Ayakkabı.
Bir dakika, evin çıkışı nerede? Heh.
Bende.
Hoş.
Bacak ver.
Verdim ya pantolonu. Al bir de şu.
Lan!
Kılıç ver bir tane ya.
Arkadaşlar e,
Örümcek lan!
Ben sana kılıç aldım.
Hoş!
bu arada çok güzel serilere başlayacağız.
Hadi.
Al al. Al al.
Hazır olun.
Ne? Oğlum.
Bir dakika bu da var, bu da var.
Aa, o da benim. Niye alıyorsun? Şey ver ya. Zırh var mı daha güzel zırhlar?
Yok. Hep deri yapıyoruz oğlum biz. Yok yok. Abi bakma yok.
Bak e, Ali abi buradan
Bu ne lan?
Orası şey.
deri topla, tamam, deri kas.
Ne derler?
Kendi şey
Maden mi?
Maden evet.
yaparsın.
Gel.
Zırh.
Oğlum benim madende tren rayı vardı. Çok zenginim.
Beytullah abi sen bağırarak git, ben bağırarak.
Beytullah abi sen inek çiftliğine gir. E, oradan deri kas.
Beytullah abi neredesin?
Ben yukarı çıkıyorum. İnek, inek kesmeye gidiyorum.
Çıktın mı?
İnekler kurban etmeye. Kurban bayramı da geçti ama. Ana. Buranın çıkışı yok mu lan?
Gel gel. Abi gel.
Beytullah sen nereye gittin lan öyle?
Kimde gün var?
Ben İlker'i izliyorum valla. Aa önümde değil. Ne yapıyorsun lan?
Gel beni izle.
Vurma abi abi ya. Hepsi sen vuruyorsun.
Oğlum yarım canım kaldı, vurma.
Bekle.
Öl.
Lan mal!
Şimdi ya.
Bana ne?
Oğlum!
Abi eşyalarını alma bari dur.
Almadım eşyalarını.
O kaç tane tahta kılıcın var abi senin?
Adam üşenmemiş kılıç yapmış.
Üç tane tahta kılıç almış. Gel gel Beytullah abi.
Kim?
Nereye? İnek mi keseceğiz?
Gel. Bak şimdi ben burada duracağım.
Zombi geliyor!
Sen benim olduğum yerden zıpla ineğin olduğu yere.
Zombi geliyor!
Ha.
Lanet olsun.
Aynen süper. Ben seni kollayacağım burada birisi falan var mı? Aa zombi geliyor. Zombi. O bir de deri şeyle. Deri kime vereyim?
Bu arada, bu arada arkadaşlar
Bana ver. Ali'ye ver. Ali'ye. Ali'ye.
Efendim Ali abi ne oldu, bir şey mi diyeceksin?
bir şey diyecektim.
Ana, uy, ineklere
Sonra vazgeçtim.
Ne diyeceksin?
Videonun sonuna doğru söylerim.
Ali abi gel.
ineklere tecavüz
Ali abi gel.
Bir şey duyuruyor mu?
ediyor.
Ali abi al al. Ali abi al.
Evet.
Arkanda zombi geliyor.
Ne? Tamam dur, onu sikeceğim ben.
Küfür etmeyelim.
Tamam, pardon.
Şunu al şunu. Şunu al ya.
Neredesin oğlum sen?
Aha al. Bak ben ben ben.
Ya Beytullah abi gel kendi medeniyetimizi kuralım ya.
Lan ben aha aha zıplıyorum aha.
Ağaç, ağaç ev yapalım gel.
Tamam gördüm seni de zombi geliyor.
Sen nereye gidiyorsun?
Al at.
Bende bir sürü taş var, ağaç ev yapmaya gidiyorum.
Aldım.
Ben ineklere tecavüz ediyorum.
Şapka şapka.
Tamam takacağım şimdi.
İneklerin ırzına geçtim şu an.
Başına, başına takacağım ben şimdi.
yirmi tane etim var.
Oğlum benim tipim çok kayıp lan.
Benim tipim çöpçü.
Arkadaşlar benim tipimi İlker yaptı bu arada, haberiniz olsun.
Benim çipçim çipim.
Dedi abi çok güzel bir tip yapacağım dedi.
Çipim.
Ya, yarrak yaptı yani.
Çipçim derken şurada küçük bir tane çocuk var, ona bakıyorum.
Arkadaşlar Halloween Party şey olduğu için, yani Cadılar Bayramı şey olduğu için o da skin, Cadılar Bayramı skin'i.
Bende skin yok, ben bir tane.
Tabii ben anlamıyorum. Buna lan.
Bende skin yok, ben seçtim Steve'e.
Yaşlı adam bir tane.
Beytullah inek bırakmadın oğlum.
Halloween Party demişken e, şeydeki arabaları aldın mı sen?
Neydi şey?
<laughs> Yeni güncellemeyle gelen arabaları.
Abi iyi misiniz siz?
Neydi ya?
G T A beşte diyorum ya.
Aldı.
Vallahi de.
O kadar param yok oğlum.
Oğlum inekleri bitirdin.
Daha yeni şey kroma araba alacağım zırhlı.
Ne yapayım oğlum? Açlıktan.
Heist için hazırlık yapıyoruz.
Kuruma kuruma.
Evet.
Aynen arkadaşlar, reis için hazırlık yapıyor şu an Ali abi. Dur İlker yapma. Ali abi reis için hazırlık yapıyor.
İnek şov.
G T A beş bu aralar kanalıma video atmıyorum. Onu
Aynen.
Çık lan sana.
Ama şu anda videolar çektik yani.
atacağım yani. Şu an bir sürü video depoladık arşivde arkadaşlar.
Gel gel İlker, sana et vereyim azıcık.
Montajlayacağım. Bu video ne zaman koyacaksınız siz?
Bir dakika evet.
Ne yapıyorsun oğlum, niye kırdın? Dur geçeyim.
Bu videoyu ben bugün yüklerim. Ama fazla uzun olmasa iyi olur.
Bugün yüklerseniz iyi olur.
Ee, başka
Neredesin oğlum?
Arkan, arkandayım.
bir duyurumuz yok zaten.
Ne yapalım?
Gel.
Nereye gidiyor? Bende bir sürü.
Kurumaya ihtiyacın olacak abi.
Evet.
G T A beşte ilk başta kuruma.
Aynen kuro, kromayı alacağım, az
Aynen.
Bende kırk,
kaldı.
Kurumayı al.
kırk bir tane et var.
Arkadaşlar ben de alınca beraber Ali abiyle girişeceğiz G T A beşe.
Olmadı oyun içi para satın alırız azıcık.
kırk iki oldu lan.
Aynen.
Öyle alırız.
Gel.
Sıkıntı olmaz yani.
Ali abiyle girişeceğiz oyuna.
Beyler kırk iki tane et var şu an.
Kanalıma video atamıyorum arkadaşlar.
Koy şu fırına, burada var.
Hepinizden özür diliyorum şimdiden.
Bir tane kömür var oğlum.
Ama ba- video depoladık.
Ya sen koy, ben koyarım.
Videomuz var şu an elimizde.
Aynen. Şu an müsait değilim. Bir de mikrofonum falan yok. Mikrofon almam lazım.
Oğlum kömür koy şuraya ya.
Koyacağım.
Online oyunlar için mikrofon lazım.
O ben alayım da yiyeyim.
Aynen. Benim gösterdiğim mikrofon fena değil ya, değil mi?
Aynen o güzel aslında. İdare etmelik iyi.
Aynen, ideal. Aynen aynen.
Koydum.
Oğlum bunların içinde kömür var. Ben onları alıp ona koyayım.
Alma alma o Hasan'ın. Koydum ben abi, koydum sana kömür.
Tamam.
İlker sakin ol kardeşim.
Tamam kömürler iyi.
Bu arada beni örümcek kovalıyor.
Gel Ali yardım edelim.
Heh tamam tamam öldürdüm
Burayı ne yaptım lan
Ali
şimdi sizi.
ben?
Bali.
Aa ben burayı kırmıştım lan.
Beytu inek bırakmadı.
Lan kaldım lan.
Gel.
Ben böyle kendi medeniyetimi, medeniyetimi kuruyorum
Ben bu çitleri nasıl...
Lan deriler var bende.
arkadaşlar.
Ben deriden bir şeyler yapıyorum.
Daha yaptın ya abi set.
Set değil oğlum benim göm tişört şey.
Var var şey chest
Şu an bana
Cana.
plate var var sende.
Hasan'ın sesleri geliyor.
Hasan nerede?
Aynen.
Bana şey kuralım dedi. Ülke kuralım.
Hasan neredesin?
İlker sen ayağından ne çıkıyor lan senin öyle?
Alev çıkıyor. Alev.
Oğlum toprak çıkıyor lan ayağından.
Öyle her
Benden ne?
Nerede? Bende
Benden ne çıkıyor?
Hasan neredesin abi?
de mi? Yo, Beytullah da öyle değil.
Senden çıkmıyor.
Uzaklarda.
Oğlum
Beytullah da öyle değil.
Ha.
söylesene nerede?
Sende de çıkmıyor.
<laughs> Oğlum harita küçük zaten, köşelerde bir yerdeyim.
Ben inek sikmiyorum.
Ya şu salağı bulun ya.
Ben inek Ben inekleri
Tepede amına koyayım, ben gördüm.
Aha ben de gördüm, ağacın tepesine çıkmış.
ben inekleri
Beyler açlıktan koşamıyorum, bir şey ve et verin. Beytullah abi et versene.
Gel bir tane. Bir tane var, onu da sana ver abi ya.
Ne bir tanesi ya.
Vallahi bir tane var.
Ya zaten zıplayamıyorum ben.
Ya Beytullah yalan söyleme, hepimizi sömürdün lan.
Al.
Beleşçi ya.
Alsana oğlum.
Dur dur bekle.
Allah belanı vermesin.
O kim abi ya? Lan çiti koysana şuraya, sana geldi çit.
Al etini. Git.
Ananın.
Aa burada havuz varmış.
Kan koyar kan oldu vallahi. Aa küçük velet.
Bu arada Hasan buraya
Velet.
Veletleri öldürme.
şey yapmış.
Öldürmüyorum lan. Onları yiyeceğim.
Kendime küçük bir kule.
Ya.
Pardon.
Bu arada Hasan yeni bilgisayar alıyor. Online oyunları sürekli beraber şey yapacağız. Ona göre beraber online oyunlar alacağız.
Ali abi söyleme, heyecanlanıyorum ya. <laughs>
Ay yeter ya.
Sadece sadece G T A değil yani.
Aa, inek dışarı çıkmış.
Başka online oyunları da beraber alacağız.
Burada kapı var, biz nereden çıkıyoruz ya?
Oğlum kapı nerede? Siz buraya nasıl giriyorsunuz?
Aa kaçtı. Bir tanesi kaçtı. Oh.
Biri bana vuruyor ya. Ali vurma bak.
Oğlum her şeyi aldın, sömürdün lan.
Lan gel mal, chest'e koyuyorum.
Sen yavruyu niye öldürdün?
Ben öldüm.
Zaten ayaklarından bir şeyler fışkırıyor.
Azrail tipli zaten.
Azrail.
Oğlum ben de bir...
Çık lan oradan.
Oha! Vurma Ali, vallahi öldürebilirim şu an seni.
Çık lan.
Şu an kılıç.
Benim de var.
Ama benim taş.
Ya susun, Minecraft ilksiniz zaten.
Aa taşmış lan.
Lan yürü git, ben senden önce Minecraft oynuyordum ya.
Ya.
Evet.
Sen uyurken yok lan.
Biz
Hasan ne
O ne
Minecraft'ta karı...
yapıyorsun lan?
cümle oldu ha.
Ben ne bileyim oğlum.
Biz Steve'le karı sikiyorduk oğlum.
Hasan <coughs>
Hasan buraya cobblestone'ları dizmiş de ne yapacağını anlamadım.
sen Minecraft oynarken ben G T A beşte karı sikiyorum ya.
Küfür etmeyelim lütfen.
Sulak diyorum ben mi diyorum? Benim kanalımda fazla küfür yoktur yani ama.
Ya oğlum mal mısın ya?
Tüh.
Niye buraya geldin? Seni öldürmek zorundayım.
Dur bekle bekle. Oğlum dur dur, gerizekalı,
Ali gel.
Sınır, sınır,
üzerinde eşyalar vardı.
Oğlum mal veririm sana.
sınırları işgal etti. Seni
Abi
Oğlum benim...
pislik.
sevmiyorum şöyle şeyleri ya.
Oğlum atlıyorsun direkt her gördüğün deliğe.
Lan benim...
Salak, yanlışlıkla düştüm.
Benim şarjım bitti. Şarjım beş.
Niye öldürdün onu?
Hayır oğlum.
Ali şarj ver bana.
Hayır Ali abi. Tek, <laughs> tek
Ali şarjın kaç?
Şarjım benim üç.
deliğe girdik ikimiz bir, birden o yüzden.
Ba bana ver, benim şarjım beş.
Hasan alayım eşyaları.
Hmm.
Aa.
Al.
Gel.
Al şarjı al.
Şarjımız yok, fakiriz. Allah belanı.
Ver şu orada büyülü üstlerim falan vardı.
Telefonu düşürdü gerizekalı.
Demir kılıcım vardı.
Ben şimdi Hasan'ın evine sıçrayacağım bakalım. Ne yapıyorum?
Sıçrayacağım.
Hasan'la seks yapacağız. Pardon küfür yok.
Oha ben gidiyorum ya.
Küfür yoktu pardon.
Tövbe tövbe ya.
Pardon.
Seks küfür değil oğlum.
Yaşam felsefesi.
Aramızdaki en abaza Beytullah. Ben söyleyeyim şimdi başta.
Lan yürüyün gidin ya. Aa burada bir tane kule var. Kuleyi kim yaptı?
Ben yaptım. Bırakır mısın, o benim kulem.
Aa burada bir bir Has Hasan var. Ah oh, o deriyi aldım tamam.
Abi ya, öf Beytullah abi ya.
Al lan. Ama ben bunu giyeyim.
Var sende kaç tane deri zaten.
Beytullah sen ne soydun lan? Ha?
Al.
Soyguncu zaten tipi de pezevenge benziyor.
<laughs> Dilenci gibi dolaşıyor anasını satayım
Çöpçü gibiyim ama.
<laughs> Bir lira var lan terrek falan.
etrafta ya.
Ama elli kuruş.
Hasan alayım.
Bitti oğlum, başka ne vardı?
Ne yapıyorsun oğlum?
Vururum ağzına bak, bir sürü şey vardı.
Ah düştüm.
Düşene bir tekme.
Tohum vardı lan.
Oğlum bana
Bakayım lan.
Allah.
bana yemek ver Beytu. Lan canım yok canım.
Çiğ et yer misin?
Ver ver ver.
Tamam, çiğitleri ver yeter.
Yarrağını bile yerim.
Çiğitler benim çünkü.
Yar, yarrağını bile yerim ya.
Ha tamam.
Şu olursa yerim.
O küfür etmeyin ya.
Ne vuruyorsun lan?
Ha, pardon. <laughs> Yanlışlıkla oldu.
Adama et veriyoruz, adam bizi dövüyor ya.
Adamlar
Ali azıcık ver lan, hepsini sana ver.
sizi öldürmeye geliyor çünkü.
Dur.
Çökmeyin benim kulübeme.
Yok oğlum.
<laughs> Oha ben bow yapabiliyormuşum.
Dur dur lan. Oğlum yemek yiyeceğim. Karnım aç bir dakika. Zaten zaten ayaklarıyla şey yapıyor.
Ben boğulmaya gidiyorum abi.
Aa benim yayım oldu lan.
Benim lan o. Ben onu chest'ten...
Hayır hayır şey
Ali et ver.
Al.
crafting'den yaptım.
Lan İlker et ver.
Al al.
Ama pişmiş.
Beytu gel. Al.
Oğlum öleceğiz.
Ver ben onları pişiririm ver.
Ben yerim bunu.
İlker'in chest'inden.
Ben çiğ de yerim vallahi.
Oğlum.
Ben çiğ yedim. Aa Hasan ne haber?
O Hasan değil. Ha Hasan.
Allah belanı versin.
Hasan orada oturmuş çömmüş ama.
<laughs> Tek attım.
Canım azdı oğlum.
Bir tane beyaz atmış.
Oğlum benim eşyaları vermeyin var. Chestlerini patlat.
Hasan sen orada ne yapıyorsun ya?
Tamam tamam vereceğim ben. Bende şeylerim var.
Hasan, Hasan Cumhuriyet kurmuş ya.
Eğilip eğilip kalkıyor.
Oha.
O içimden geçti.
Evet.
Baba.
Hasan sen buraya nasıl geç?
Bug'da kaldı.
Beytullah abi neredesin?
Ben mi?
Hasan sen buraya nasıl çıktın lan?
He.
Doğduğumuz yerdeyim.
Tamam evdesin yani.
Beytullah abi bak az önceki geldiğin yere gel.
Yo.
Ben sana eşyalarını atıyorum hepsini.
Bende bir kılıcım var bir tane.
Hasan sen buraya nasıl çıktın?
Piçlere bak, her şeyimi kırmışlar.
Ağaçlardan.
Al al.
Ne? Taş taş kılıç vardı bende.
Ben niye çıkamıyorum? Düşüyordum lan.
Al sana ip.
Heh. Hasan oğlum.
Ya ne yapacağım ip almayı?
Örümcek.
Bura nere lan Hasan?
Siz yün bulun, yün yün.
Jartiyer.
Vallahi şuraya koyun da spawnlayacağım he.
Hasan buraya ne yaptın oğlum sen?
Efendim canım.
Ne yap?
Mob spawner yapacağım. Kaç dakika oldu kanka?
Oha Hasan.
on iki dakika.
Hasan'ı bu videodan sonra ben sağ salim görmeyebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Efendim canım.
Ya ben size diyeyim yani.
Benim ettiğim, benim kestiğim ineklerin etlerini yiyorlar.
Benim ettiğim beri oy.
Benim ettiğim.
Kendim ettim, kendim buldum. Çok
Haydi.
O benim medeniyetim nerede lan?
yaratıcı bir şey.
Aa benim eşyalarım.
Senin
İçimde.
Ha buradaymış lan.
medeniyetin içindeyim ben.
Ananı.
İçimde.
Lan etlerim nerede benim?
Hasan'ın medeniyetini parçalıyorum.
Oyun donuyor.
Etim nerede götler?
Hayvan gibi kasıyor bunda da.
Hasan etimi ver.
Efendim. Etim mi? Ha burada on altı tane etim var mı senin?
Oo, oo.
Evet, onları ben de emeklerle.
Burası neresi ya?
Ne yemeklerle mi?
Bura nere böyle ya?
Emeklerle, emek. Emek hırsızı.
Bu medeniyet neymiş böyle?
on altı tane, on ben sana yirmi tane verdim lan.
Dört kale içinde.
Yemin ederim al bak daha yok.
Tamam şunu bana ver.
Şu anda nerede olduğumu kimse bilemez.
Zombi eti şu zehirlenirsin.
Ben senin nerede olduğunu şu anda görebiliyorum.
Neredeyim lan? Neredeyim oğlum?
Ben gidiyorum inek kesmeye.
Hadi gel bul beni.
İçinde.
Aa ineklere bak.
Tövbe tövbe.
Jartiyer inek.
Hasan benim nerede olduğumu bilemez şimdi.
Biliyorum lan.
Ha geliyor bak. Kaç kaçlar geliyor. Lan yürü git lan, şaka yap.
Çıkın medeniyetimden.
Kanka ben senin
Düşüyor. Bir dakika, bir dakika kardeşim.
Kulenin içinde çömmüş.
Kavgaya gerek yok. Ben gidiyorum.
nasıl eğiliyorsun ya?
Ne yaptı lan?
<laughs> İki kere bas şu orta.
Beni kilitledi.
Ha. Aa eğildin.
Aa o sıçtı amına gözümün önüne.
Oha. Biri bana.
<laughs> Hasan'ı topuğundan vurdu.
Aman koydum.
Oğlum ben burada inekleri tecavüz ediyorum vallahi.
Oğlum yapma ya.
Abim oğlum acım açım.
Acım.
Acım.
Kaçın kaçın, Hasan geliyor kaç.
Bir level oldum oğlum.
Bak Ali abi.
Ne?
Yapraklarımı kırdın ha.
<laughs> İşte kaçtım.
Yarpak.
Yapraklarımı
Ne yapıyorsun lan?
Lan oğlum vurma, canım yok.
Bana ne?
Katilsin sen.
Gerizekalı.
Tamam lan.
Canım yok, bana et ver et.
Ya yürü git ya sabahtan.
Beni pere ver.
Yok ki be.
Etlerimi ver. Oğlum kim vuruyor bana?
Aa, Hasan vuruyor.
Kahpe Hasan arkamdan vurdu. Bir canım var zaten.
Sen kime arkadan vuruyorsun lan?
Sırtımdan bıçakladı.
Oturuyor bir de bak ben de.
Oo çok kasıyordur, çok kasıyor.
Ben de vururum lan.
<laughs>
Hayır.
Benim telefon niye kasmıyor lan?
Çok kasıyor ya Beytullah abi ya.
Bana ne?
Çok seksi bir telefon.
Benim bende hiç kasma yok arkadaşlar.
Bize vurmadan önce düşünecektin. Tamam tamam ödeştik.
Bundan sonra videoları
Tam ödeştin.
Aman.
benden çekiyor.
<laughs> Eşyalarımı ver, eşya.
Nerede öldürdün lan? Nerede öldürdün?
Eşyalarımı ver.
Wow, demir chest plate.
Eşyalarımı verin lan.
Vermeyin oğlum kahveyi.
Ve ben eşyalarını bilmiyorum. Herkes aldı. <laughs> Bu bile aldı bak. Ali bile aldı. Ali.
Ben almadım lan, almadım ben, yalan söyleme.
Verin lan chest plate'lerimi.
Gel lan beş level oldum sayende.
Chest plate mi?
Aa vallahi koyun buldum.
Oğlum ölüyorum lan ben Beytu.
Beyler koyun buldum. Hızına geçmeye gidiyorum vallahi. Nehirde. Deniz kenarında.
Beytu bana yemek ver.
Oğlum yürü git, ben sana bir şey
At
Beni pere
vermem.
vereyim sana.
ver.
Bana at verin.
Oğlum canım azaldı lan.
Hasan gel vereyim. Yanlış anlamayın oğlum.
Oha takıldı. Ha tamam.
Neredesin? Bak neredeyim biliyor musun?
Ya abi açıl.
Videoyu benim telefondan çekecektik de yanlış yaptım.
Aa bir tane daha koyun. Size vermeyeceğim ha. Günleri.
Hadi.
Ve Beytu kahve.
Beytullah abi hadi.
Kan gel buraya.
Bunlar zaten onlara lazım değil ki bize lazım.
Oh be.
Bak.
Bak karşındayım.
Tamam. Gel oğlum yanıma. Burada.
Aha bir koyun buldum.
Tamam dur yerinde.
Dur ben buraya atıyorum, gel al. Vallahi buraya.
Koyayım mı?
Koyuna koydum.
Al sana ekstradan da örümcek şeyi veriyorum. İp.
Çok şey buldum.
Aha bal kabağı var lan burada.
Yayım vardı, kılıcım vardı.
Bal kabağı var. Ne yapayım?
Şeylerim, zırhlarım vardı.
Al bu da senin galiba.
Ver zırhlarımı da ver.
Aha bir inek mi öldü?
Zırh mı? Oo. Zırh yok ki.
Bak şu benim.
Zırhlarını bu aldı bu.
Ver lan İlker zırhlarımı. Şu ok vardı, bir de bir tane taş
Aa ok.
Hasan'ı soyma keyfi.
kılıç verdim.
Aha domuz.
Taş kılıçları vermiyorum ben ama.
Bir tane verir misin?
Ben herkese vermem.
Pink. Pink buldum.
Yalnız atmadın şeyi.
Pink o pink. Pink değil.
Al.
Sana ne lan?
Yürü git.
Yo
Sivas köyü.
Sana ne oğlum?
yo yayı atmadın.
Attım. Niye almıyorsun?
Aman ya. Üf.
Canın sağ olsun be.
Gel buraya gel. Vermiyorum lan gerisini.
Özür dilerim.
Gel gel tamam. Gel. Oğlum bir şey kalmadı ki.
Hasan bu videodan sonra
Tamam. Benim şimdi İlker dedim mi? İlker ver şeylerimi, zırhlarımı.
İlker bir geldi hepsini aldı zaten, bana kalmadı.
İlker tam bir ibne.
Ben Oğlum burası ne lan?
Uçuyor zaten.
Burası boşluk.
Oğlum burada lav var lan.
Aa.
Love mı?
Lav var.
Hani lan?
Aha. Beni görebiliyorsan gel.
Hani o?
Burada var ya kesin ne diamondlar falan çıkar ha.
Diamonde.
Diamond lan.
Diamond diamond.
İlker atsana zırhlarımı kanka.
Bak bak ben görüyorum sizi, tam karşınızdayım.
Beni göremezsin abi.
Aa Ali aman.
Gel oğlum gel, burada lav var lan.
Lavda ne yapacaksın oğlum?
Oğlum buradan ne şeyler çıkar biliyor musun? Altın falan.
Oğlum koyun nerede ya? Burada koyun var.
Oğlum bura nere?
Aha.
Haritanın sonu lan bura. Harita...
Mal bu bunlar şey açmış ya. Küçük harita.
Hasan beni görebiliyor musun?
He.
Hı?
Nerede?
O iki tane koyun buldum.
Benim kuledesin.
Vallahi ölüyorum.
Irzını.
Benim bir canım var.
Hadi gel gel.
Aha inek.
Sana ev yapacağım. Ev yaptım ben.
İnek mi?
Allah belanı vermesin. Koyun kaçma işte ya. Üç tane yünüm var beyler.
Aferin sana. Harcama
Gidip.
Kaçma kaçma.
abi.
Kaçma sen lanet olasıca.
Kim kaçma? Ben bana mı diyorsun?
Hayır. Oha karşıdan deri çıktı.
Hala bekle dur. Geleceğim senin yanına.
İlker versene kanka eşyalarımı.
Görüşürüz.
Ver lan eşyalarımı.
Facebook kullanıcısı.
Veririm oğlum ya, ses yok.
Aa burada şey var lan.
Ver lan acelem var.
İ İlker Facebook kullanıcısı.
Kırık taş var. Kırık taşların bende galiba.
Espriyi anlamayanlar burayı terk etsin.
İlker eşyalarımı ver İlker.
İsmail Facebook kullanıcısı mı İlker?
İlker eşyalarımı ver İlker.
Görüşürüz kanka.
Ben eşyalarımı verdiğince Facebook kullanıcısı engelliyorsun.
Al lan senin çiçeklerine kalmadık. Aa elma var.
Oğlum ben hala bir levelim lan. Bu aşağıdaki level mi?
Ben beş oldum. Hasan'ı bir öldürdüm. beş.
Ben birim.
Aa elma.
İlker eşyalarımı ver İlker.
Görüşürüz.
Şş, gelin lan buraya. Burada ben çok seksi yerler buldum.
Ben gidiyorum. Çalışma masası buldum.
Hasan bana şimdi bu satacak.
Oğlum siz nereye gidiyorsunuz?
Oğlum dur çok kastı.
Birbirini şey yapıyor.
İlker eşyalarımı ver oğlum ya.
Ay lav var burada.
Lan bir tane şey yapabiliyorum. Yatak. Ben kendim.
Burada çok fena lav var.
Sikerim ben uyumaya gidiyorum.
Yatak için dört tane yün mü lazım?
üç.
Üç tane. Ben bir tane yaptım.
Tamam dur ben bir tane daha koyun bulayım dur.
Bir tane bul. Bende iki tane var.
Ama bende iki tane var dur tamam geliyorum.
Vay köpek ne ara biriktirdim. Şuraya koyarım ben. Yatarım cam kenarı.
O koyun.
Aha inek.
Lan ben buraya
Mö.
Hmm.
Beyler ben buraya yatak koydum.
Aldım vallahi.
Aha koyun daha buldum.
İlker eşyalarımı at İlker.
İlker.
Ya oğlum at lan.
Ayıp ediyorsun bak İlker.
Beş nasıl? İyi geceler.
Ben yayını bile verdim çocuğun bak.
Uza.
Vallahi yayını bile verdim. Oğlum burada iki tane yatak var. Yanınıza mı koyalım?
Uhu.
Beytü geliyorum seni bekle kahve.
Ne kab ne kabelini?
Kahpe.
Ali arkaya yatak koydum.
Oğlum inek delirdi lan.
Oğlum çıldırıyor onlar. Bakire.
Çıldırdım beni.
Çılgın bakire onlar.
Hasan'a bak.
Ver eşyalarımı ver.
Hasan'ın tipine bak.
Eşyalarımı ver İlker. Bak, a, a, hile yapıyorsun ha.
Geliyorum lan. İlker'in şey Hasan'ın eşyalarını almaya ben de geliyorum. Ali gel gidelim biz de.
Bu arada bir duyuru daha yapacağım bu videoda.
Uyarı mı duyarı mı? <laughs>
Ee, bu
Beytullah abi bana yardım et, şundan eşyalarımı alayım.
oyun canavarları
Neredesiniz oğlum?
Bak aşı, ark, evin arkasında sudayız.
kanalındayız buradan bir duyuru yapacağım.
Evin arkası.
Evin arkasında.
Geliyorum kardeşim.
Çabuk gel.
Arkadaşlar bu arada
Kardeş kar. Oha.
Aa, e, i, ilerideki İlker.
yakında mikrofonu aldıktan sonra
Dur ben topraktan gideyim de daha hızlı.
Ya.
oyunlara değil de Battlefield çekeceğim. Battlefield mi? Battlefield mi? Onu söyleyemiyorum. Ben, ben taşa dalga geçiyorlar.
Battle. Battle. Battle abi battle.
Video.
Battlefield alacağım. Battlefield, Battlefield,
Battle değil battle.
Gel lan buraya.
Battlefield ya.
Oğlum biz bir fikir.
Her ne şeyse işte arkadaşlar. Ee, alacağız.
Kaçıyor anca ha.
Ee, tanıdıklarım var oynayan.
Oğlum tamam tamam vereceğim vereceğim dur.
Onlarla onlarla beraber
Vereceğim lan vereceğim.
Ver lan.
Tabi vereceksin lan.
Ananı oğlum bu satmayın dur dur.
uyarı yapıyorum şurada. Uyarı. Şş, gençler bir susun ya.
Al.
Geç şu köşeye.
Şurada uyarı yapıyoruz ya. Duyur, duyuru yapıyorum ya.
Aa demir.
Duyuru duyuru.
Diğer eşyalarımı da ver.
Mal başka bir şey almadım ki ben salak.
Al lan.
Derilerim nerede la benim?
Ne bileyim oğlum. Ben almadım valla.
elli üç tane deri var bende ama bunlar senin değil.
Yo yo şeyleri deri deri chestplate'im falan.
elli üç deri mi?
Onları ben bilmiyorum kardeş.
Beytü sen ne yaptın oğlum?
Neyse bana bu yeterli.
İki saattir koyun katlediyor.
Allah oğlum karanlık oluyor, ben gidiyorum eve yatmaya. Ali sen de gel birlikte yatalım.
Bitirelim videoyu. Ah Beytullah abi yardım et. Zombi beni tecavüz ediyor. Ah Creeper.
Creeper ama.
Creeper ne ya, Creeper. Yardım et.
Creeper.
Ah.
Onlar seni siksin, ben gidiyorum.
X...
Senin lav verdiğin yer neresi bebeğim?
Ben şu an yatıyorum.
O da bilmiyor ki.
İyi geceler.
Ha tamam.
Aa skeleton.
Uza. Uyuyamıyorum lan.
O skeleton.
Hayır.
Oğlum ne oluyor? Ne yapıyorsunuz lan siz dışarıda?
Aa örümcek ananı sikeyim.
Allah'tan küfür etme dedik ya.
Videoyu bitirelim mi? yirmi dakika olmuş.
Aa Ali ne haber?
yirmi dakika mı?
Küfür etme dedik.
Oha kapat kapat. <laughs>
Evet bu bu video yarın gelecek herhalde.
Bekle bekle.
Bu ne lan oğlum, yürü git lan.
Ali yatağına konacak.
beş bin <laughs> like.
Monster diyor, canavar varmış burada.
Şş, beyler kapıları kapatın hadi.
Aynen.
Hangi hangi canavar lan?
Hadi.
Aşağı in abi, yatabilirsin aşağıda.
Ben
Bunların yatak.
Bende bir tane yün var, isteyen varsa.
benim ben benim yatağım çok seksi. Benim yatağım çok seksi.
Oh kırk bir tane etim oldu. Hem bir.
Oğlum burada yatılmıyor lan. Dur ben aşağı koyayım yatağımı.
Onlar benim be. <laughs>
Yürü git lan, bunları biz koymadık mı lan?
Evet.
Ha, sen mi koydun o zaman?
Ah bak yatıyorum kendi.
Ben yattım.
Ali gel yatağıma.
Bir dakika oğlum ya. Ben yatağımı koydum.
Beytullah abi gel.
Ben ya uyudum kardeşim.
Monster monster falan bir şey
Ben yattım, beni görüyor musun?
Evet bu Ezreal yazıyor.
yapmıyor.
Ezra'yı buldum.
Uyandı salak. Gel kucağıma.
Ezrail ne amına koyayım? İngiliz Kürdü ya.
Oha üstüne zıplıyor bak. Görüyorsun.
Oğlum senin yatağın çok yarı, yarın gözüküyor.
Yarrağımı gözüküyor.
Yarı gö ya.
<laughs>
Oğlum ben niye yatamıyorum lan?
Ya yatarsın.
Oğlum.
Kaç tane yatak var?
Uyum.
Hasan yatsana Hasan.
Oğlum dört tane yatak yok ki. İki, üç tane yatak.
Var var.
Var oğlum var. Bende de var da nereye koysam.
Senin yatağına konduk galiba.
Dur şuraya koyacağım. Dur.
Burada orada ben yatıyorum.
Yok lan ben yani. Ben kendim yaptım.
Benim yatağımı konmayın lan.
Çık lan oraya. Çık lan orada. İlker.
Ya abi yatağını koy şuraya işte, bak buraya koy.
Benim yatağım.
Heh. Lan İbne. Kalk lan yatağımdan.
O bura benim yatağım, ben yattım valla.
Heh.
Oh yeah.
Hadi herkes yatsın.
Aa gözleri kapanıyor.
Beyler uyurken elleyen
Aa şarjım on iki olmuş. Ben uyanmadım.
Kim elliyor? Kim elliyor beni?
Ben uyanamıyorum oğlum. Kabus görüyorum ben.
Leave it.
Yok oğlum ben.
Ah! Ah!
Sen ekrana baksana. Telefon.
Oh!
Oh.
Ya ne yap?
Beyler, beyler bu bunlar bizi tecavüz ediyor. Bak bak.
Kalkar kalkmaz koydum ağzını. Gel lan gel. Gel şu köşede vereyim sana. Gel gel. Hep köşelerde.
<laughs> Oğlum yatın yatın hadi bitireceğiz videoyu.
Sapık.
Gel lan zırhını vereceğim. Bu zırh bende kalır.
Lan chest'i açtı.
Vallahi yanlışlıkla
Beytullah,
Yatın yatın yatın.
verdim.
Beytullah var ya al şimdi.
Yatın.
Ver.
Yatın lan yatın.
<laughs> Dilenci ya.
Ver hadi ver.
<laughs> Dilenci karakteriyle gelmiş ya.
Dilenci milenci ama. Al.
Hasan yatsana oğlum.
Dur lan, eşya veriyor bana.
Hasan senin yüzünden ya. Biz yatıyoruz, adam bize
Biz burada...
Şimdi
T-work yapıyor
Yat yat hadi yat
yatağını kıracağım aslında.
ya.
yat, yat hadi yat yat.
Adam bize adam
Oğlum burada eşyalarını koydum ben.
Yat hadi tamam yat yat.
T-work yapıyor ya.
Ya
Beytullah dilen,
Aa zıplayayım hepinize.
Beyto hadi ya.
dilenci.
Yeah
<laughs> Yat
Lan
yeah yeah.
Beytullah abi yat
dilenci.
Ah.
bir yat bir.
Lan yatsana, yat yat.
Ah. Yatmayın oğlum.
T-work yapıyor ya. Hadi lan dilenci.
T-work. Yattım lan.
Sonunda be.
Bak.
Oha.
<laughs> Basma basma. Ya amına koyayım.
Ya <laughs> amına koyacağım ya.
Uya uyuyorum oğlum, ne yapayım? Uyu demediniz.
Kim bastı ona?
Tam kararırken basıyorsun
Ya.
Aa kucağımda bir yakışıklı.
böyle. <laughs> Kucağında.
Gel lan vereyim sana şimdi.
Gelin kuleye çıkalım hadi.
Gel.
Hadi videoyu bitirdim hadi.
Bitiriyorum videoyu.
Gel oğlum vereyim sana da öyle.
Bu Allah azmış.
Ananı sikeyim.
Oğlum bir
Amına
Allah ben
dakika.
kodumu.
ben sana vermeyeceğim.
Bir dakika bir dakika bir dakika ben niye yukarı çıkamıyorum, hep düşüyor.
Ali niye bana vuruyorsun?
Bir dakika ben çıkamıyorum ki yukarı. Ana ana
Salak ya.
Oğlum evde zombi var, haberiniz olsun.
avradını sikeceğim.
Nerede?
Vallahi bak.
Beytullah ya Hasan. Hasan seni var ya. İbne ya.
Nerede oğlum, zombi yok ki burada.
Ölmüş herhalde.
Ne kadar güzel tam çıkıyordun ya.
Ölüsünü dikti.
Doğa vurma bak.
Hadi beyler kuleye.
Kahpe.
Kap kapıyı se.
Oğlum senin var ya Hasan gel lan buraya.
Kule nereye?
<laughs>
Buraya.
Kuleye ben şimdi flintle bir tane koyayım da.
<laughs> Hayır.
Yok ki lan, nasıl vuracağız?
T N T mi koysak Beytullah?
Ya vurma vurma.
Beyler. Şimdi bak videoyu bittikten sonra oyundan çıkmıyorsunuz.
Sen eş.
Chest'leri eşyalarınızı bırakıyorsunuz.
Ha.
Yo.
Yoksa kayboluyor eşyalar.
Olsun.
Olsun.
Hasan gel. Ya oğlum iyi misiniz ya?
Bana ne? Evet biz çok iyiyiz. Bana mı vuracaksın?
Beytullah troll yaşadı. Troll ölecek ya.
Ben fake attım lan.
Oğlum durun ben çıkıyorum lan. Ya, oha ya. Oğlum benim canım az zaten.
Yumruklarla öldürdüm.
Ama benim canım az zaten.
Ben canın az olduğunu bilmiyordum. Tamam hadi.
Kapıyı niye kapatıyorsunuz lan?
Gel bitirelim videoyu hadi.
Açın kapıyı.
Biri bana vuruyor.
O kahveli bu Hasan beni videoya girdiğimde dövüyor.
Oha grup yaptılar vallahi. Ben he tamam beyler vur.
Amına koyacağım ya. Tövbe tövbe.
Tamam.
Ben vurmuyorum.
<laughs>
Tamam beyler eşyalarınızı aldınız. Ben şimdi chest'ten hepiniz aldım hepsini.
Gel eşyaları al gel. Hayır.
Ben vurmadım, ilk yere git al.
Hangisi ilk söyle.
Hayır hayır dur.
Ben
Burası.
Beytullah abi dur dur.
Bu mu?
Ya Beytullah abi dur.
Hayır o benim, o benim, o benim.
<laughs> Gelmez kaçın.
Tamam tamam. Seninki.
Hasan var ya.
Lan benim chestlerimi kim aldı?
O ba- balık var lan bunda. O demirlerini de aldım.
Oğlum siktim lan sizi.
Ya Beytullah abi ya. Öf.
Şaka lan. Seninkilerini aldım şu an.
Hadi başlayalım, herkes gelsin. Ay bitirelim.
Lan ne öldürüyor bu herkesi?
Aldın değil mi?
yirmi dört dakika kaldı, hadi hadi.
Bak arkanda zombi var.
yirmi dört dakika kaldı.
Nerede zombi? Bak oraya demir koydum. Demir koydum senin yerine.
Lan ne vuruyorsun oğlum? Ya vallahi bu çocuk gerizekalı ya.
Çüş. Ya öf.
Ya.
O, hayır gelmiyorlar, gelmelerini bekliyorum.
Sen niye bana vuruyorsun oğlum? Bir tek çıkan benim orada.
Hasan siz bitirin, ben gelmeyeceğim.
Tamam hadi Ali abi gel yan yana girelim.
Ben çapulcu tipimle geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Dur ee, selfie modu, selfie modunu <laughs> açalım.
Olsun, eşyalarımı hepsini almış mı?
Bekle gerizekalı.
Bir dakika. Bir dakika. Bunlar selfie modu deyince ben de ilk de bir şey zannettim.
Hepimiz mi?
Oğlum değil.
Ya sanki bilgisayarda kurmuş.
Vallahi. Ee, hadi gel sen de.
Ben de geldim götler.
Oh
Aa, üşü,
Oha.
içimiz.
üşüme geldi orada.
Bana biri dom aldı.
Çapulcu Beytü sen siktir git buradan.
Ben sıçıyorum bak oraya.
Cidden.
Ee, e, arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Buraya.
Ee, beğenmeyi unutmayın.
Nereye bakıyorsun oğlum?
Sağ altta çıkan abone ol butonuna basarak kanala abone ol olabilirsiniz.
Nereye bakıyoruz? <laughs>
<laughs> Yeni videolarda, yeni serilerde görüşmek üzere.
Baba boyuna bak, o nasıl bir boyun lan?
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.